Allahu Teala Hazretlerine emirlerine riayet eden kişi riayetsizlik görmez yavrum. Bakın, bu anayasa. Allahu Teala Hazretlerinin emirlerine harfiyen uyan kişi, yani katılaşmadan böyle bazı korkunç simalar vardır. İslamiyet'ten kaçıranlar, Allah korusun. Öyle değil, öyle değil. Harfiyen riayet etmek isteyen kişi, onu rencide edecek bir hadise Rabbim zuhur ettirmez, düşmanı da olmaz onun. Düşmanı da olmaz. Ama diyeceksin ki Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'in de düşmanı vardı. Bu küfrü inadiler, onlar ayrı, onlara söz yok. Onlara söz yok. Ebu Cehiller gibi, bilmem Ebu Leheb'ler gibi falan falan. Bunlar, evet, her şeyde toplumda mevcuttur bunlar. Allah şerlerinden korusun. Küfrü inadi derler bunlara. Bunlara cenneti göstersen, cehennemi göstersen Allah şekilde görülmez, tenzih ederim. İmkan olsa yine iman etmezler, yine iman etmezler. Onun için Hazreti Allah buyuruyor ki, Habibim, <clears throat> sen tebliğe memursun, üzülme. İstersek biz onu hidayet erdiririz. Niye erdiririz? O Kur'an'ı gördü de arkasına attı. Büluğa erdiği zaman, teklifata tabi olduğu zaman kabul etmedi. Öyle haddi aştı ki biz onun gözünü mühürledik. O hakikati göremez. Kulağını mühürledik. O hakikati duyamaz. Kalbini mühürledik. O hakikati düşünemez. Sen istediğin kadar anlat. Anlat. Dinler, dinler. Anlıyormuş gibi dinler ama yok, bir şey yok. Kulağının birinden girdi, birinden çıktı derler ana. Öyle. Niye kalıcı değil? Niye kalıcı değil? Allah'ın rahmet sıfatı tecelli etmiyor da onun için. Bakın tasavvufi konuşuyor. Herkese anlatıyorsun da bir ikisi kabul ediyor da niye diğer etmiyor? O kişiler Allah'ın rahmetine nail olmuş. Hikmet müminin kayıp malları nerede bulursa alsın, hitap onda tecelli ediyor. Onda zuhur ediyor. Sendeki bütün hikmetler oraya akıyor, akıyor. Allah birinden alır da birinden verir, hayır vermez. Evet. Yine onda hikmet mevcuttur ama onun şulesi karşılarındakini ihya eder. Bunun için bir saat tefekkür, 60 yıl ibadetten eftaldir buyurdu. İşte derviş kimdir? Tefekkür edendir. Mütefekkir.